Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bu kovanın katlı kovandı. Katı da şurada bakın. Yaklaşık 16-17 çıta falan olmuştu. Şimdi buradan memeler yapmış. Her meme yapan şeye, kovana birer çerçeve memeli çerçeve ayırdım. Şu kırmızı işaretli. Birer tane de petek koydum yanlarına ve arı sirkeledim. Birer çerçeve, 1,5 çerçeve kadar arı sirkeledim bunlara. Bazılarının iki çerçeve gitmiş olabilir. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bölme oldu. Bu arıları sirkeledim arkadaşlar. Burada sadece ana kovanda bir tane şu çerçeve kaldı. Çaylak ana var. Meme falan bırakmadım bunda. Oğula gitmesin diye. Çünkü tarlacıları dönecekler öbürlerinden. Bunlara da üfle şeyle körükledim. Epeydir de bu şekilde duruyor. Tarlacıları bir yandan uçtu. Bir yandan da körükledim. Biraz daha uçtu. Biraz da daha sonra gelir. Burada şimdi bir çerçeve kadar arı vardı. 1,5 çerçeve kadar. Bakın yine nereden baksan 4 çerçeve kadar tarlacılarıyla arı olmuş. 5 çerçeve daha olur bu. 5-6 çerçeveyi bulur. Belki de 7 çerçeve olacak. Biraz daha arılar geri dönecek tabi. Bu şekilde bölmeler yaptım arkadaşlar. Bu oğula gidecek mecburen. Artık bundan sonra bal yapmaz yani bu. O yüzden bölmek zorunda kaldık. Böyle bir 6 tane bölme aldım. Bir de ana kovan. Hayırlısı olsun bakalım. Yapacak bir şey yok. Yani biz bunu bala çalıştırıyorduk. Meme yapmış. Bir hafta İstanbul'da yoktum birkaç gün. Bakamadım da daha önceden, birkaç gün önceden. Meme yapmış. Oğula gitmiş. Yapacak bir şey yok. Yani bunu bu saatten sonra şey yapamayız. Bala yetiştiremeyiz yani. Daha bunun anasını da, kendi anasını da göremedim. Oğula çıkmamış arı. Anası zannediyorum ana kaybolduktan sonra meme yapmış. Ondan dolayı anasını hiçbir çerçevede göremedim. Boyalıydı anası zaten. Hayırlısı bakalım. 6 tane böyle bölme aldık. Birer çerçeveli. Bunlar bir çerçeve, 1,5 çerçeve kadar kalacaklar işte. Şey yaptıktan sonra. Herkese bereketli sezonlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bölme, bal zamanı bölme iyi olmuyor ama yapacak da bir şey yok yani. Arılar önüne geçemiyorsun bazı konularda.